TOKİ, 32 ilde 169 konut ve 28 ilde 192 iş yerini açık artırma ile satışa sunuyor. Adana, Ağrı, Ankara, Aydın, Balıkesir, Batman, İstanbul, İzmir, Kayseri, Eskişehir ve diğer illerle birlikte toplamda 32 ilde satışa sunulan konutlara vatandaşlar %25 peşinat 72 ay vadeyle sahip olabilecek. TOKİ konut satışları başvurusu devam etmektedir. Başvuruyla ilgili detaylar ve il listesi açıklamada yorumlarda mevcuttur.